Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir FIFA Mobile videosu çekeceğiz. Süper Lig kariyerine devam edeceğiz. En sonki videoda yenilmiştik. Şuradan Süper Lig kadromuzu alalım. Bu bizim ana kadromuz. Ee, şuradan Süper Lig kadromuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, en son yenilmiştik. Ee, Emre vardı hatta. Emre'yi çıkartmış, çıkartmıştık. Emre yoktu. Şimdi arkadaşlar bugün kazanırsak inşallah tabi kazanırız. Kazanırsak Emre'yi tekrar getirme şansımız var. Arkadaşlar ama getirmeyeceğim. Aklımda futbolcular var. Bu kadroyla yine bir maç atacağız. Ye kazanırsak attığımız gol kadar transfer yapabiliriz. Rakip aranıyor diyor. Bakın arkadaşlar. Rakip aranıyor. Ve bu rakip bulundu. Ya oğlum bir gidin ya. Atağımız yetmiş bir ya. Atağımız yetmiş bir. Adam bizi yenecek. Berabere kalırsak da transfer yapacağım. Geçenki videoda sesim yoktu ama artık sesim var. Oha, Snyder. Aa, Snyder de alabiliriz. La Kim Min-jae de alabiliriz. Onlar da sayı yok. Alabilir miyiz? Evet evet alabiliriz. Bakasetas. Szymanski'den Torreira'ya. Torreira. Torreira bastır oğlum. Torreira, Torreira, Torreira. Torreira gidiyor. Torreira aç oğlum. Torreira açtı ortasını. Rebic kafa gol. Rebic saplamanın mucidi. Ante Rebic. Ziyech'ten gol yemeyelim. O da Süper Lig futbolcusu. Yemeyelim, yeme. Helalsin Kaan. Güzelsin Kaan. Haydi Akkan. Haydi Saça. Saça'yla gidiyoruz. Saça'yla çıkıyoruz. Sacha Boey'la çıkıyoruz. Kaçtı. Haydi Torreira. Torreira. Torreira içi. Allah belanı. Ne oluyor? Ya. Sacha Boey. Sacha Boey var oğlum orada. Siz kimsiniz? Ribery. Ribery yapma. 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 Oğlum çok donuyor. Çok donuyor. Haydi Bakasetas. Bakasetas atsana oğlum Bakasetas. Yapma. Haydi. Haydi Çankaya. Hayır. Hayır. Hayır helalsin. Mükemmelsin kale.
Bakasetas, Zaniolo, Zaniolo yapma. Zaniolo'yu tut. Tut. Bakasetas. Bakasetas aldı şimdi. Gördü. Allah belanı. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz. Kerem. Saplamanın mucidi Kerem Aktürkoğlu. Icardi soktu. Icardi'yi de alabiliriz aslında. Of, Zaniolo. Sneijder. Çok donuyor. Ziyech. Icardi. Icardi. Oğlum çok donuyor ya. Oğlum çok donuyor. Çok donuyor. Donma donma. Donma donma donma. Oğlum tutun tut tut tut. Donuyor. Lan donma donma. Allah Allah. Haydi Kerem. Saplamanın mucidi. Kerem Aktürkoğlu. Babasının kemiğine sapladı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu attı. iki bir. Kazanırsak attığımız gol kadar transfer yapacağız. Yapabiliriz yani. Yapacağız değil. Zaniolo ama ama yapma ama yapma ama yapma. Helal Kaan. Haydi Szymański ya Szymański. Allah'tan dışarı attı. Aha maç bitiyor lan. Angelino. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. İçe Rebic. Rebic, Rebic, Rebic. Vuramadı Rebic. Rebic. Ay yapma. Son dakika yemeyelim. Evet arkadaşlar, maç bitti. Şimdi iki tane transfer yapma hakkımız var. Ben transferleri yapıp geleceğim. Arkadaşlar transferlerimizi yaptık geldik. Icardi ve Gedson aldık. Rebic yerine Icardi'yi aldık. Torreira yerine Gedson Fernandes aldık. Webcam'le çıkış yapamadım. Webcam'in şarjı bitti. Gibi bir şey oldu işte. Evet arkadaşlar, bugün kazandık. Geçen kaybetmiştik. İnşallah da hep kazanırız. Önümüzdeki liglerde güzel transferler yaparız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu izleyenler like atıp abone olup yorum yaparsa sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Offside'ımızda kalın, takipte kalın. Görüşürüz.